Hepiniz videoma hoş geldiniz şekerparelerim. Bugün e, yetimhaneden evlat ediniyorum videosu çekeceğim. Aşırı çok mutluyum. İlk defa sesli video çekiyorum. O zaman one, two, three videoya geçelim. Ama e, geçelim. Of, bugün ne yapacaktım ki ben? Ha, bugün çocuk evlat edinecektim. Bak ben nasıl unutuyorum ya. Ne giyeyim, ne giyeyim? Bak bunu giyeyim. Bu çocuğu... Hayır. Bunu giyeyim, çocuğum benim güzel görünsün. Hayır, beyaz daha iyi ama. Pembe giyeyim ya, boş ver. <gasps> Hayır, beyaz, beyaz daha iyi. Boş ver. Hemen giyeyim. Ama pembe güzel ya. Neyse. Şimdi hemen makyajımı tazeleyeyim, yapayım. Sonra hemen çıkayım, arabamı bineyim gideyim. Mak iki saat makyaj yapar. Aa, makyajımı da yaptım vallahi, mis gibiyim vallahi. Arabam mis gibi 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 mis gibi. Oh, mis gibi. Tamam, şimdi hemen ben ineyim birinci kata. Dur basayım hemen. Bas. Arabamda yakıyorum çift. Of, resim çiziyorum. Resim çiz, resim çiz. Çok seveyim. Seveyim. Ben bir selam. Ben bir selam. Esra'cığım, ay. Umay'cığım burada ne yapıyorsun bakalım? Niye tek oynuyorsun? Yani başka bir yer. Yok hocam ya, ben bunu yeşim çizmeyi çok seviyorum. Ben anlamıyormuşum. Evet, tamam Esra'cığım. Ay Umay'cığım. Ama dışarı çıkmak lazım. Ay ben yeşim çizeceğim. Yürü gidiyorum. Tamam gidiyorum. Ay bir tane Arya diye hanım gelecekti ama hala görünürlerde yok. Gelmedi. Neyse bekleyeyim. <laughs> Hocam vallahi koşa koşa geldim, arabamı bindim, oradan attım. Ee, ayağım çok yorulmuşsunuz, biraz dinlenin. Ee, neyse ben kendi odamdayım, odam ta dipte. Yani gelirsiniz, geleceksiniz. Çocuk verirsiniz. Tabii ki de. Ee, ben orada ben sana. Merhaba çocuklar. Merhaba, merhaba, merhaba. Açın. Ee, kavga etmeyin. Bay bay. Şöyle bakayım diğerlerine de. Merhaba. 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 Size evlat edinmeli miyim? Edin, edinirsem ben kankimden ayırmam. Ben de. Aa, o zaman bu kadar kanka fazla. Görüşürüz. Aa, merhaba küçük kız. Neden sen arkadaşlarınla oynamıyorsun? Abla ben yeşim çizmeyi çok seviyorum. Yeşim, yeşim, esim. Yanlış söyledim. Heh, resim.
Ee, sen evlat edindin mi? Evet abla edin, vallahi billahi ben bu salaklarla sıkıldım. Gerçekten sıkıldım. Beni aralarına almıyorlar. Tamam o zaman ben seni evlat edineyim. Ben, sen eşyalarını topla tamam mı? Tamam abi ya. Ben gideyim öğretmenin imzaları falan attırayım. Geleyim sonra. Hadi izle. Şöyle hemen. Ben ben çok iyiyim. Çünkü çok güzelim. Am. Şöyle Furby'm giysin. Kıyafetimi giysin. Emziğim, heh, emziğimi giysin. Şimdi bekleyeyim. Yok ya böyle ortama rezil oluyorum şu, şu pembe kıyafet. Ay. Heh. Şöyle giyeyim. Mis gibi uykum da geldi. Hastayım ya, hasta hasta. Neyse bekleyeyim. Küçük kız. Öğretmenine imzaları attırdım, hadi gidelim evimize. Yaşasın be ano. Yaşasın, yaşasın be. Kızım. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Gidelim. Hmm, senin bu odan olacak. Yine evimiz üç katlı. Yani beğenebilirsin. Hayvanlarımız olacak. Ben bayağı karga sipariş ettim çünkü. Ay, ay. Gelirler. Of be. Anne benim odam olacak mı? Söyleyeyim şimdi. Söyledim ya. E, olmayacak mı yani? Kızım olacak dedim ben. Tamam anne kızma. Neyse anne sen git. Ben şunu koyayım. Tamam kızım sen bilirsin. Biz koyayım ben hemen. Dur. Fırbım şurada dursun. Emziğim şurada dursun. Kıyafetim şurada dursun. Çantam şurada dursun. Şimdi şöyle ay. He tamam böyle dursun mu? Yok ya. Şu ortada. Şunu koyayım ben. Çok güzelim. Tam böyle kalsın işte ya. Gıcığıma gitti çok. Ana benim uykum var. Ben uyuyacağım. Hayır. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar şekerparelerim. Bugün e, böyle. Evet görüşürüz. Diğer videoda burayı temizlemek olur inşallah. Çok mutluyum. Hatta o video bugün gelebilir. Evet gelebilir arkadaşlar. Görüşürüz diyeyim hadi anne. Gör görüşürüz. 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 Arkadaşlar bakın. Şöyle bir de size. Görüşürüz. Ay uyudum. Hadi anne. Bay bay arkadaşlar. Hepiniz videomu izlediyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın.